Evet arkadaşlar, şimdi başta da konuştuğumuz konu vardı. Sırrı Süreyya Önder'in sağlık durumu nedir, ne olacak? Bunu size özetlemiştik. Zaten doktorların açıklaması var. Hastaneye gideceğiz. Gazeteci Ahmet Ayva orada bulunuyor geceden itibaren. Ahmet merhaba. Ahmet, sesin gelmiyor maalesef. Pardon.
Merhabalar şimdi.
Şimdi geliyor. Ahmet, sen lütfen bize özetler misin? Son durum nedir? Neler yaşandı? Genel anlamda oradaki atmosfer ama özellikle de tabii ki Sırrı Süreyya'nın sağlık durumu.
Evet, sesimi alabiliyorsunuz değil mi?
Evet, alıyoruz.
Evet, şimdi uygun bir ortamda da değilim. Şöyle kısa bir bilgi size geçeyim ben. Dün saat 10 sıralarında Sırrı Süreyya Önder kendisi kalp krizi geçirdiği anda ambulansı çağırıyor. Ambulansı çağırdıktan hemen sonra Sırrı Süreyya Önder'e müdahale için ambulans evine geliyor. Mecidiyeköy'de hızlı bir biçimde Sırrı Süreyya Önder'i alıp Şişli'deki Florence Nightingale Hastanesi'ne kaldırılıyor Sırrı Süreyya Önder. 1,5 saat sonra hemen akabinde Sırrı Süreyya Önder'i bulunduğu hastaneye ulaşmaya çalıştık ve ulaştık. İlk başta güvenlik önlemleri nedeniyle Sırrı Süreyya Önder'in bölgeye kimsenin girişine izin verilmemesi için kimseye alınmayacağı söylendi ve daha sonra basına duyuruldu bu hastane. Ve hızlı bir biçimde yanına gitmiş olduk. DEM Parti'nin eş genel başkanları Ankara'daydı. Onların geleceği söyleniyordu. Tabii bilgimiz yoktu ilk başta. Sırrı Süreyya Önder kalp krizi mi geçirdi yoksa başka bir problem mi vardı? Buna dair henüz bir bilgimiz yoktu. Daha sonra Pervin Buldan'la yaptığımız görüşmeler neticesinde öğrendik ki Sırrı Süreyya Önder'in aort damarı, yani bu kalpteki en önemli damarlardan biri, hayati riskinin en yüksek olduğu ve hayati riskine sebep olacak bir noktada bulunduğu için aort damarının çatladığı, yarıldığı bilgisi verildi ve 8 saatlik, 7-8 saatlik bir ameliyata girebileceği belirtildi bize orada. Tabii saat gece 5'e kadar hastanedeydik, orada bekledik. İstanbul Valisi Davut Gül geldi, oradaydı. İlk andan itibaren oradaydı diyebiliriz. Hiç hastaneden ayrılmadı gece 1'e kadar. Sırrı Süreyya Önder hastaneye kaldırıldı. Anda Davut Gül gidiyor. İçişleri Bakanlığı'nın talimatıyla ve oradan ayrılmıyor. Cumhurbaşkanı'nın özel bir talimatı olduğu söyleniyor. Biz oradayken Devlet Bahçeli, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Pervin Buldan'ı direkt telefonundan aradı. Geçmiş olsun dileklerini iletti. Aynı zamanda İl Sağlık Müdürü oradaydı. Kendisi bu konularda Devlet Bahçeli'ye bilgi verdi. Siyasetçiler peş peşe Pervin Buldan'ı, İmralı Heyet Üyesi Sayın Pervin Buldan'ı aradılar, bilgi verdiler. Sanatçılar, aydınlar, yazarlar, çok sayıda kişi, Sırrı Süreyya Önder'i seven herkes oradaydı. Elbet insanların kimisinin farkında olmadığı, belki de aklına gelmeyecek insanlar da vardı ama Sırrı Süreyya Önder'le dostluk yaptıkları için oradaydılar. Yavuz Bingöl oradaydı. Sabah gazetesi yazarları oradaydı. Gelip ziyaret ettiler, bilgi aldılar.
Sırrı Süreyya Önder'e dair söyleyebileceğimiz pek çok şey var. Sizler de yakinen tanıyorsunuz kendisini zaten.
Evet.
Zaten İmralı heyeti üyesi kendisi. Bu süreçte de çok yoğun bir çalışma içerisinde barış mücadelesi için.
Evet.
Hayatı riski devam ediyor. En son aldığımız bilgi şu: 12 saat sürdüğü. 12 saat boyunca ameliyatta kaldı. Zaten Vali Davut Gül şu bilgiyi bizle paylaşmıştı. 7-8 saat boyunca ameliyatta kalacağı söylenmişti. Şunu belirtebiliriz ki şu an kalbinin bir kısmının henüz iyi bir olumlu sonuç veremediği ama bir kısmının çalıştığı. Doktorların yoğun müdahaleleri var. 3 gün uyutulacak Sırrı Süreyya Önder ve o günden sonra da zaten bu 3 gün çok riskli olduğu söyleniyor. Bundan sonra da tüm tedavi işlemleri hastanede yürüyecek. Yoğun bir çaba var. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu meselede hassasiyetle üzerinde duracağını Pervin Buldan'a yine belirtti, eş başkanlara belirttiği söyleniyor. Yani anlatabileceğimiz bunlar. Sormak istediğim bir şey varsa yanıtlayabilirim.
Şimdi doktorlar zaten bir açıklama yapmıştı ve hayati tehlikesi devam ediyor denildi. Sonra saat 12'de başka bir açıklama daha olacak denildi. O açıklama yapıldı mı acaba?
Ay 12'de, tam 12'de hastane yapılacak. Hastane bir açıklama yaptı, evet.
Pardon, evet, ben Türkiye saatiyle karıştırdım. O daha yani 15 dakika sonra, evet.
Evet. Evet. 12 çağrısı yapıldı. 12 bilgisi şu an verildi. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel İstanbul'a doğru yola çıktı. Kendisi İstanbul'a geliyor. Heyetle görüşecek, doktorlarla ve başhekimle görüşecek. İstanbul'da bir kısım teması söz konusu. Aynı zamanda çok önemli bir isim daha vardı hastanede bir saat, bir buçuk saat önce. Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın hastaneye geldi.
Evet.
MİT Başkanı İbrahim Kalın, o da aile ve kardeşiyle görüştü. Geçmiş olsun mesajlarını iletti. Hastanenin 12'de açıklama yapması bekleniyor. Ama hastane bir açıklama yaptı zaten. Yazılı bir açıklama yaptı ve duyurdu. Hastane orada zaten o bilgiyi şöyle paylaştı.
Evet.
Aort damarını vurguladı ve kalbinin bir kısmının, sağ kısmının çalışmadığına dair vurgusunu yaptı. Şu an yoğun bakımda, ünitede tedavi altında, kalp cihazına bağlı halde duruyor şu an.
Evet. Şimdi Ahmet, sen de söyledin. Bu 3 gün çok önemli. Yani hayati tehlikesi bu 3 gün boyunca devam edecek ki umarız hemen atlatır. Ama göreceli olarak yani bu görülebilecek en ağır, en kötü kalp krizi. Yani doktorların izlenimi ve işte senin orada edindiğin izlenim hassas bir mesele. Ameliyat nasıl geçmiş? Yani böyle bir krize karşı başarılı bir ameliyat olmuş mu?
Ahmet İnce, şunu belirtebiliriz. Sırrı Süreyya Önder daha önce birçok hastalık geçirdi. Kalp rahatsızlıkları zaten bilinen bir siyasetçiydi.
Evet.
Daha önce bugün Selahattin Demirtaş'la paylaşmış. Kendisi onu ziyarete gittiğinde de bir kalp rahatsızlığı geçiriyor. Sırrı Süreyya Önder uzun zamandır zaten rahatsız, hasta ve bu hastalık nedeniyle çok uzun bir süredir barış mücadelesinin de parçası halinde. Herkes bunu biliyor. Ankara biliyor, Türkiye biliyor, Diyarbakır biliyor bu mevzuyu. Sırrı Süreyya Önder'in sağlık problemleri çok yüksek. Özellikle hapishaneye girdiği zaman İmralı görüşmeleri, 2015 görüşmelerinden sonra tekrar tutuklandıktan sonra hapishanede hastalıkları daha da arttı Sırrı Süreyya Önder'in. Bu nedenle kalbinin hasar aldığı söyleniyor. Şunu belirtebilirim. Evet, doktorlar iyi geçtiğini söylüyor. Yazılı açıklama da bu yönde. Bizim yaptığımız görüşmeler de bu yönde. Fakat şimdiden bir şey söylemek çok erken.
Evet.
İnsanları bu doğrultuda bilgilendirmek de doğru değil esasen ama şunu söylemek lazım. Türkiye'nin, Kürtlerin, Kürt halkının gönlüne taht kurmuş, barış sürecinin her aşamasıyla parçası olmuş, her şeyi elinin kenarıyla bir köşeye itmiş bir isimden bahsediyoruz. O yüzden bu kadar insan Sırrı Süreyya Önder'in etrafında kenetlenmiş durumda. Belki bu süreçte İmralı'dan gelecek bir açıklama olup olmayacağı da merak ediliyor. Çünkü kendisi onun vekili, Abdullah Öcalan'ın da vekili olarak biliniyor İmralı sürecinde. Büyük bir hastalıktan bahsediyoruz. Nereye evrileceğini de doktorlar, başhekim karar verecek. Bugün 12'deki açıklama çok kritik ve çok önemli. Ama 3 gün, bu 3 gün Sırrı Süreyya Önder'in yaşamı içinde, Türkiye içinde, ailesi içinde, hepimiz içinde, gazeteciler içinde çok önemli diyebilirim. Gelişmeler oldukça da elbette sizlerle de paylaşmış oluruz. Şimdilik söyleyebileceğim bunlar. Tabii şunu vurgulamamız lazım.
Evet.
Şunu net vurgulamamız lazım. Kirli bilgilere kimse aldırış etmesin. Hastaneden gelecek ve DEM Parti'den gelecek, DEM Parti heyetinden gelecek ve elbette bu konuda iktidardan gelecek açıklamalar kulak kabartsınlar. Çünkü yakın bir temas içerisindeler. İki taraftan gelecek açıklamalar dışında kimseye bilgi paylaşım boyutuyla şey yapmasınlar. Çünkü en net açıklamalar, en sarih açıklamalar o iki kanattan gelecek gibi görünüyor şu an.
Evet Ahmet, çok teşekkürler.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin.
Kolaylıklar diliyorum. Sağ olasın.
Teşekkürler. Evet arkadaşlar, aslında çok fazla söylenecek bir şey yok. Ahmet Ayva hastanede, yani gece saatlerinden itibaren hastanede ve gelişmeleri takip ediyor. Kötü, üzücü bir durum. Hastalık ve işte ameliyat olmuş. Doktorlar hayati tehlikesi devam ediyor. 3 gün uyutulacak, şu anda cihaza bağlı yaşıyor. Ameliyat göreceli olarak başarılı geçmiş ama yani kalbin bir bölümü çalışmıyor. Ve böyle kritik bir süreçte, yani bu kritik bir süreç olmasa da tabii ki Sırrı Süreyya Önder gibi gerçekten ömrünü barışa, toplum odaklı mücadeleye adamış bir insanın şu anda bu durumda olmasını Hiçbirimiz kabullenemiyoruz. Kötü bir durum. Söylenecek bir şey yok. Gelişmeleri takip ediyoruz ve umarız ki olumlu gelişmeler duyarız. Umarız ki olumlu haberler duyarız ve bunları sizinle seve seve paylaşırız. Ve saat 12'de, yani yaklaşık 10 dakika sonra hastane bir açıklama daha yapacak. Bir yazılı açıklama yapmış ama bir açıklama daha yapacaklar. Ve bu açıklama neticesinde yeni belki bazı bilgiler duymuş olacağız. Şimdi DEM Parti heyeti orada, devlet zaten işte MİT Başkanı gitmiş oraya, Tayyip Erdoğan devrede. Öyle anlaşılıyor ki devlet tarafı da hani sürecin hassasiyetine ve Sırrı Süreyya Önder'in oynadığı role binaen bir tavır, bir tutum içerisinde, olumlu bir tutum içerisinde hem insani anlamda tabii ki bu olması gerekiyor zaten ama hem de demek ki bu mekanizmanın bir aksama yaşamadan devam etmesini de istiyorlar. İşin siyasi kısmını belki ileride değerlendiririz ama şu anda insani kısmıyla ilgili söylenebilecek bunlardır. Ahmet Ayva hastanede aktardı. Benim de söyleyeceklerim bunlardır. Kendisine çok geçmiş olsun diyoruz ve temennimiz o ki Sırrı Süreyya Önder bir an önce sağlığına kavuşur. Akşam arkadaşlar buluşuruz tekrar. Kendinize iyi bakın. İyi günler.